Kan-CAR Oto Ekspertiz'den herkese merhabalar. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi bir araç, takipçimiz bu aracı karşıdan almış. Yine kurumsal bir ekspertiz firmasının aracı ekspertize sokuyor ve detaylı bir şekilde kaporta, boya, motor ekspertize ne gerekiyorsa o yapılsın, en detaylısı yapılsın diye söylüyor, belirtiyor. Hikayesi böyle başlıyor bu aracın. Yetkili servise giderken, yetkili servise gittin değil mi kardeşim?
Evet, Honda Cem'e getirdim abi.
Airbag'i orada mı uyardılar sana? Evet, yetkili Honda servisine, Honda Cem Otomotiv'e giderken şu airbag'de bir sıkıntı olduğunu söylüyorlar. Takipçi kardeşimiz de aracı alırken airbag'lerinde bir sıkıntı var mı diye sormuş ekspertiz firmasına. Ekspertiz firması airbag'lerinde herhangi bir sıkıntı yok demiş ama airbag'leri açmadan demiş. Yani bunları airbag'leri çıkarıp kontrol etmeden, yani bizim gibi böyle direksiyonu vesaire sökmeden, kontrol etmeden herhangi bir sıkıntı yok demiş. Arkadaşımız da şaşırmış hatta, ama ben test sonrasında defalarca sordum demiş. Şimdi sizlere airbag'in halini göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Perçinleri görüyorsunuz. Perçin, kablolar, fişeğin birisi boşta. Şurası jet taşıyla kesilmiş. Airbag'in üzerinde 2002 yılı ibaresi var. Araç 2005 yılına ait bir araç. Dediğim gibi görüyorsunuz zaten tamirli bir airbag takılmış. Direksiyonu bundan ibaret. Emniyet kemerlerinde direnç var. Direğimizde işlem var. Bakın şu direkteki kaynak ve macun işlemini görüyorsunuz şurada. Şimdi sağ tarafı da göstereceğim sizlere. Şöyle görüyorsunuz nasıl zedelenmiş, ne halde patlak, tamirli bir airbag. Burasında hali böyle. Torpidonun üstü zaten böyle. Kapak değişimi yapmışlar üst tarafta. Honda araçlarda direkt üst kapağı böyle değiştirilebiliyor. Zaten taş gibi bir de aynı zamanda tamirli bir airbag yani söylememiz gerekirse. Bunu da göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, şase eğik arabada bildiğiniz, şöyle göstereyim. Sol ön şasede eğilme mevcut. Sol dışa doğru bir eğiklik mevcut arabada. Ya bunlarda buna rapora şase ucunda işlem var yazmışlar ama şasenin eğikliğini görüyorsunuz. Bakın. Şöyle dik bakayım. Bakın. Dümdüz gelmesi gereken şase sol dışa doğru eğik gözüküyor. Raporda şase ucunda işlem var yazıyor.
Dediğim gibi ekspertiz yaptıracağınız yer çok önemlidir. Kurumsal firma diye aldanmamanız gerekiyor. Arabaya bakan sonuçta bir usta. Takipçi kardeşimiz airbagler açılmamış. Ondan şüphe etmiş zaten kendisi de. Ya airbagler açılmadan nasıl bana airbagler orijinal diyebiliyorsunuz gibisinden şüphe etmiş. Ama o anlık almış arabayı. Şimdi getirdi bizlere gösterdi. Airbaglerin patlak olduğunu biz raporlayacağız. Raporumuzda tamirli patlak airbagler olduğunu belirteceğiz arkadaşlar. Evet, daha fazla inceledikçe, incelemeye devam ettikçe arkadaşlar farklı şeyler de çıkıyor. Raporda olmayan tavan değişik arabanın. Nasıl? Şöyle göstereyim kesim yerlerini sizin. Bakın puntaları görüyorsunuz. Devam ediyor fabrikanın koyduğu puntalar. Şurada bir punta kaybı var. İp gibi giderken burada kayıp var. Zaten şuraya da baktığınızda her şey meydanda. Şöyle göstereyim. Hafiften içinde paslanmalar da mevcut. Bakın şurasıyla örneğin şuranın düzlüğüne bakın. Şuradaki ek yerine bakın. Her şey meydanda. Arka tarafın orta direğini de göstereyim. Bakın puntalar geliyor. Burada punta yok. Bakın yine böyle aşağıya kadar ip gibi gelirken şuradan kesilme işlemi mevcut. Arka tarafta da yine aynı şekilde puntalarımız geliyor geliyor. Şurada puntamız yok. Yine buradan bir kesim işlemi gerçekleştiriliyor. Direkte de buradan yapılıyor işlem. Ve bu tarafta da göstereyim sizlere kesim işlemlerini. Evet, burada da arkadaşlar bakın şurada punta yok örneğin. Buraya kendileri bir punta atmaya çalışmışlar ama şu puntayla şu hiçbir değil zaten, görüyorsunuz. İç tarafta da zaten paslanmalar, çürümeler meydana gelmiş. Ortada da yine bu kez biraz daha aşağıdan punta kaybımız var. Burada punta varken diğer tarafın örneğin buralarda da punta yoktu. Punta varken fabrika çıkışta burada puntalar yok. Buradan kesmişler. Ön direğimizi de göstereyim yine. Ön direkte de görüyorsunuz punta yok. Böyle ip gibi puntalar tek tek gelirken burada ne hikmetse yok. Tabii fitilleri falan açmadıkları için ekspertiz firması hiçbirinin farkında değiller. Tavana boya yazıp geçiyorlar. Şöyle bakın, şuraya bakın. Orijinal kısma bakın. Olması gereken bu birleşim yerinde, ekleme olan yerdeki birleşim yerinde de olması gereken bu. Dediğim gibi inceledikçe detaylı şekilde bariz hataları çıkmakta aracın. Tüm parçaları şimdi tek tek yerine oturtuyoruz.
Aracın alıcısı ciddi derecede mağdur oldu. Bakalım kendisi artık mahkeme veya başka yollarla hakkını arayacak. Evet arkadaşlar, arabanın alttan şaseyi göstermek istiyorum. Bu araca sadece şase ucu işlemli yazmışlar. Bakın şuraya kadar ezik şase görüyorsunuz. Yani aşağı yukarı aracın şöyle tam bakıldığında, geniş açıya geçeyim. Şuraya kadar önden şasesi ezik işlemli. Bu araca şase ucu işlemli yazmış. Yani ben kimseye ya da başka bir meslektaşımızı kötülemek istemiyorum ama nasıl bakmışlar bak. Usta şu şaseyi de tutar mısın? Bakın şu şasedeki görüyorsunuz değil mi macunu? Sağ şaseye ise hiçbir şey yok yazmışlar ve bu rapor daha yeni. Bakın şasedeki şöyle macunu göstereyim sizlere. Kopuyor zaten şu an üzerinden de. Dökülüyor şasede. Bu şaseye işlemsiz orijinal raporu vermişler. Bu şaseye de sadece şase ucu, evet bayağı bir şase ucuymuş işlemli. Şurayı görüyorsunuz. Şurada bir yani şase kopmuş artık buradan bakın. Yani bu kadar da olur. Arkadan, önden şasenin hali ortada. Şimdi arka tarafına da bir bakalım aracın. Onu da sizlere göstereyim. Bu şasenin de hali böyle eğik haliyle bırakmışlar. Egzozda gaz kaçakları var. Şase eğik. Buradan zaten şaseyi egzoz, çift egzoz görünümü için egzozu bakın şaseye kaynatmışlar arkadaşlar. Şaseyi delmişler. Bildiğin kaynatmışlar. Kaynak yaparken de şase delinmiş. Olay bundan ibaret. İşte. Bizim daha önceki mesleğimiz de şükür arabayla alakalı bir meslekti arkadaşlar. Ama insanlar terzilikten, öğretmenlikten ekspertiz olmak için yola çıkarsa böyle şeyler oluyor. Böyle şeylerle karşılaşıyoruz. Her şey ortada.